Hocam Bilir kanalından herkese merhaba. Herkesin geçmiş Kurban Bayramı'nı kutluyorum ve haberlerimize başlıyoruz. Evet, memur ve emekli zammı son durum iki bin yirmi üç. Memur maaş zammı ne zaman açıklanacak? Temmuz memur ve emekli maaş zammı ne kadar olacak? Ne zaman açıklanacak? Güncelleme tarihi Temmuz iki iki bin yirmi üç dokuz yirmi itibarıyla. Evet, hep birlikte haberlerimizin detaylarına bakalım. Emekli ve memur maaş zamları son dakika gelişmelerle ilgili tüm gelişmeler yakından takip ediliyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan memur maaş zammı ile ilgili olarak bayram sonrasını işaret etmişti. Açıklamanın ardından gözler memur ve emekli zam oranından çevrildi. Öğretmen, doktor, polis, başkomiser, uzman öğretmen, hemşire, ön lisans, lisans ve orta öğretim mezunu memurlar yeni dönemde alacakları zam oranları Haziran ayı enflasyon oranlarının açıklanmasıyla netlik kazanacak. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz'ın başkanlığında Hazine ve Maliye Bakanlığı ile Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı bürokratları teklife son şeklini verecek. Peki memur maaş zammı ne zaman açıklanacak? Temmuz memur ve emekli maaş zammı ne kadar olacak? Ne zaman açıklanacak? İşte Temmuz iki bin yirmi üç memur emekli zammı son durum. iki bin yirmi üç Temmuz memur ve emekli zammı son dakika gelişmeleri için gözler yapılan açıklamalara çevrildi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, AK Parti İstanbul Teşkilatı bayramlaşma programında yaptığı konuşmada memur maaş zammı ile ilgili olarak bayram sonrasını işaret etti. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan ise memur ve emekli maaş zammının Temmuz ayında meclisten geçeceğini söyleyerek en düşük memur maaş zammı ile ilgili açıklamalarda bulundu. Öte yandan diğer memurlar içinse görev, unvan, derece ve mesleki kariyer kriterlerine göre kademeli artış yapılacak. Peki iki bin yirmi üç Temmuz memur ve emekli maaş zammı ne kadar olacak? Ne zaman açıklanacak? iki bin yirmi üç Temmuz memur maaş zammı ne kadar, kaç T L olacak? Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, AK Parti İstanbul Teşkilatı Bayramlaşma Programı'nda konuştu. Memur maaşları, maaşları ile ilgili düzenleme mesajı veren Erdoğan, memur maaşları ile ilgili düzenlemeyi bayram sonrası hızlıca meclisimizin takdirine sunacağız ifadelerini kullandı. Memur maaş zammında bu yıl enflasyon farkının yanı sıra refah payı eklemesi de yapılacak. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan, memur ve emekli maaş zammının Temmuz ayında meclisten geçeceğini ifade etti. Işıkhan açıklamasında en düşük memur maaşının net yirmi iki bin olacağını bir kez daha hatırlattı.
Temmuz ayında hiçbir memurun maaşı yirmi iki bin liranın altında kalmayacak. Bakan Işıkhan açıklamasının devamında hedeflerinin torba yasa ile paydaşları memnun edecek bir düzenleme olduğunu vurguladı. Memur maaşları için Türkiye İstatistik Kurumu'nun açıkladığı altı aylık enflasyon verileri belirleyici olacak. Son olarak Ocak, Şubat, Mart, Nisan ve Mayıs ayı enflasyonu toplam on beş nokta yirmi altı oldu. iki bin yirmi üçün ikinci yarısında görevdeki memurlar ile emeklileri maaşlarını yüzde altı zamla alacak. iki bin yirmi üçün Ocak-Haziran dönemindeki altı aylık enflasyonun yüzde sekizi geçmesi halinde de aradaki fark maaş zamlarına eklenecek, enflasyon maaşının yanı sıra maaşlara refah payı da eklenecek. Tabloda unvanlar, derece, iki bin yirmi üç Ocak maaşı ve yüzde otuzlu zam Temmuz maaşı artı yüzde kırk zamla Temmuz maaşı, yüzde kırk beş ve yüzde elli zam oranlarına göre Temmuz maaşlarının artış oranları verilmiş. Şube müdürü birin dördü yirmi bin yedi yüz yirmi dörtten yirmi altı bin dokuz yüz kırk bire ya da, e, otuz bin elliye ya da otuz bir bin seksen altıya yükselecek. Üniversite memuru mezunu bir memur dokuzun biri on iki bin altı yüz otuz iki iken iki bin yirmi üç Ocak maaşı on altı bin dört yüz yirmi iki ya da on yedi bin altı yüz seksen beş, en yüksek olarak da on sekiz bin dokuz yüz kırk sekiz lira alma ihtimali var. Uzman öğretmen birin dördü on sekiz bin iki yüz kırk altı lira alırken yirmi üç bin yedi yüz yirmi ya da yirmi beş bin beş yüz kırk dört ya da yirmi yedi bin üç yüz altmış dokuz lira alacak. Birin dördü normal bir öğretmen on beş bin yedi yüz doksan üç liradan yirmi bin beş yüz otuz bir liraya ya da yirmi iki bin yüz on, son olarak da yirmi üç bin altı yüz doksana yükselmiş olacak. Başkomiser otuz bir bin üç yüz ona, polis memuru yirmi yedi bin üç yüz elli üçe, uzman doktor otuz yedi bin yüz on beşe, üniversite mezunu bir hemşire yirmi üç bin dört yüz on yediye, mühendis birin dördü otuz bir bin dokuz yüz kırk üçe, lise mezunu teknisyen on dokuz bin yedi yüz on üçe, profesör birin dördü elli bir bin seksen altı lira, araştırma görevlisi yedinin biri otuz bin iki yüz dokuz lira, vaiz birin dördü yirmi dört bin dokuz yüz yirmi üç lira, avukat ise birin dördü yirmi dokuz bin dokuz yüz elli iki lira, en üst seviyeden yüzde elli zam oranına göre yirmi iki bin yirmi üç Temmuz maaş oranı olarak belirtilmiş. Bunlar tahmini, kesin bir şey yok. Evet, memur ve emekli zammı ne zaman açıklanacak? Henüz Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı ve Hazine ve Maliye Bakanlığı memur zammı çalışmalarını tamamlamadı. Sonra Haziran ayı enflasyonun açıklanması ve refah payı eklemesiyle beraber yeni zamlı maaşlar hesaplanacak. Memur zammı ile ilgili teklifin T B M M tatile girmeden yasalaştırılarak hayata geçmesi bekleniyor.
Evet, görevdeki memurların iki bin yirmi üç yılı Temmuz olası maaşları da tabloda verilmiş. Ee, mesela Ocak e, Temmuz arası maaş iki bin yirmi üç e, kırk dört bin beş yüz on üç iken yüzde otuzluk zamla elli yedi bin sekiz yüz altmış yedi liraya, yüzde ellilik zamla altmış altı bin yedi yüz yetmiş lira olarak verilmiş. Bu tabloyu e, daha sonra videoyu durdurarak inceleyebilir ve e, bakabilirsiniz arkadaşlar. Emekli ve memur zammı hesaplaması Ocak iki bin yirmi üç döneminde memur zammı, enflasyon farkı ve toplu sözleşme zammı yüzde sekiz ile belirlenmişti. Temmuz iki bin yirmi üç döneminde ise toplu sözleşme zammı yüzde altı oldu. Yani yüzde seksen üzerindeki altı aylık enflasyon oranına yeni yüzde altılık toplu sözleşme zammı eklenerek altı aylık memur zammı belirlenecek. Bu rakamlara refah payı dahil değil. Haziran ayı enflasyonları açıklandıktan sonra zam tutarları netleşecek. Şu anki hesaplanan tutarlar son enflasyon rakamı açıklanmadığı için varsayım olarak yer alıyor. Evet, yine görevdeki memurların iki bin yirmi üç yılı Temmuz olası maaşları, Ocak-Temmuz arası maaşları verilmiş ve en fazla yüzde ellilik zam oranına göre Temmuz maaş oranı iki bin yirmi üç yüzde elli zamlı olarak hesaplanmış. Bunu da yine videoyu durdurarak e, kim ne kadar maaş alıyorsa yüzde ellilik zam olarak hesaplayıp Temmuz maaşını öğrenebilirler. Buna göre beş aylık enflasyon oranı yüzde on beş nokta yirmi altı, beş aylık S S K ve Bağkur emekli zammı yüzde on beş nokta yirmi altı, Ocak iki bin yirmi üç memur toplu sözleşme zammı yüzde sekiz, Temmuz iki bin yirmi üç memur toplu sözleşme zammı yüzde altı, beş aylık memur enflasyon farkı yüzde yedi nokta yirmi altı, beş aylık memur ve memur emeklisi zammı ise yüzde on üç nokta yirmi altı oluyor. Yine görevdeki memurların iki bin yirmi üç yılı Temmuz olası maaşları on dokuz bin lira iken yüzde ellilik zamla yirmi dokuz bin dokuz yüze çıkmış. Tablonun sonunda ise on yedi bin dört yüz yirmi lira olan maaş yirmi altı bin yüz otuz liraya çıkma ihtimali olası olarak görünüyor. En düşük memur maaşı ne kadar olacak? En düşük memur maaşı mevcutta on iki bin altı yüz otuz iki lira seviyesinde. Bu tutarın yirmi iki bin liraya çıkarılması halinde en düşük memur maaşına yüzde yetmiş dört oranda zam yapılmış olacak. Yine görevdeki memurların iki bin yirmi üç yılı Temmuz olası maaşları on yedi binden on dört bin beş yüz elli beş liraya olan kısmı bu tabloda verilmiş. on yedi bin üç yüz elli altı lira alan birisinin yirmi altı bin otuz dört lira alma ihtimali, on dört bin beş yüz elli beş lira alan birinin de yirmi bir bin sekiz yüz otuz iki lira alma ihtimali söz konusu.
beş aylık enflasyon verileri Türkiye İstatistik Kurumu Mayıs ayı tüketici fiyat endeksi verilerini açıkladı. Mayıs'ta TÜFE otuz dokuz nokta elli dokuz oldu. Bununla beraber emekli zammı ve memur zammı için beş aylık zam oranı belli oldu. Yine görevdeki memurların iki bin yirmi üç yılı Temmuz olası maaşları on dört bin üç yüz elli iki lira iken yirmi bir bin beş yüz yirmi sekize, tablonun en altında on iki bin sekiz yüz kırk beş lira olan birinin ise on dokuz bin iki yüz altmış sekiz lira olma ihtimali tabloda verilerek değerlendirme yapılmış. Toplu sözleşme enflasyon farkı ve refah payı Temmuz ayında zamlı maaş alacak olan memur ve memur emeklilerinin zamları toplu sözleşmeden elde ettikleri zam oranı Ocak-Temmuz iki bin yirmi üç dönemini içeren enflasyon farkı ve refah payının eklenmesiyle bulunuyor. Yine aynı şekilde görevli memurların, görevdeki memurların iki bin yirmi üç yılı Temmuz olası maaşları on iki bin sekiz yüz on dört liradan on dokuz bin iki yüz yirmi bir liraya, on bir bin altı yüz altmış sekiz lira olan bir memurun ise on yedi bin beş yüz bir liraya çıkma ihtimali tabloya göre gözüküyor. Evet, memur emeklisi zamlı maaşları Temmuz iki bin yirmi üç yine aynı şekilde otuz dokuz bin üç yüz doksan beş lira olan memur emeklisi bir kişinin Temmuz maaşı yüzde elli zamlı olarak elli dokuz bin doksan üç liraya çıktığını görüyoruz. yirmi yedi bin yüz yirmi yedi lira olan memur emeklisinin Temmuz iki bin yirmi üç yüzde elli zamlı olarak kırk bin altı yüz doksan bir lira çıkma ihtimali var. Yine tablodan bakarak inceleyebilirsiniz. Yine aynı şekilde yirmi yedi bin altmış beş liradan kırk bin beş yüz doksan yedi liraya, yirmi iki bin iki yüz elli iki liradan da otuz üç bin üç yüz yetmiş sekiz liraya çıktığını tabloda görebiliyoruz. Bu şekilde tablolarımız devam ediyor. Siz videoları durdurarak ne kadar maaş alıyorsanız Temmuz iki bin yirmi üç yüzde elli zamlı haline yüzde kırklı veya kırk beşlik zam oranına göre, yüzde otuzluk zam oranına göre ne alabileceğinizi tabloya göre değerlendirebilirsiniz.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.